Zincir kapağımız, yağ filtremiz, motor kulağımız ve yeni yedek su bidonumuz gördüğünüz gibi komple sıfır. Bunların montajlarını gerçekleştirdik. Yarın sabah kartelin içinde kalan bir miktar yağ vardır veya su vardır. Bunu yağ pompa cihazıyla çektireceğiz arkadaşlar. Sizlere de paylaşacağım. Yağ filtremizi taktık. Buraları toparladık. Kasnağımızı, aynı şekilde keçemizi. Bakın şöyle paylaşayım. Alttan da sizlere paylaşacağım ve devir daim aynı şekilde takıldı. Buralarla işlerimiz tamam. Ve en son Liqui Moly'nin size bahsettiğim zincir yağlayıcıyı buradan yağlayacağız arkadaşlar. Buradan yağlayacağız. Bakın şu motor yağın zamanında kullanılan motor yağın zararları maalesef. Kapağı vesaire kuruttuk ama buraları da temizleyeceğiz. Zincir yağlayıcıyı buradan sıkacağız. Motoru normal elle çevireceğiz manuel olarak. Ve bir saat sonra motor yağını koyup öyle marşa basacağız. İlk çalıştırmada zincir yağlayıcının büyük görevi var. Aynı şekilde devam edelim. Bobinleri de bir taraftan söküyorum. Bobinleri de nasıl söküyoruz onu da paylaşmam gerekiyor aslında. Normal şartlarda buradan tornavidayla kastırıyorduk. Ta ki şöyle bir aparat alana kadar aparatlarımız geldi. Şöyle kombine set halinde. Ve bu araçların bobinleri gerçekten 1.4 TSI'de de aynı şekilde bayağı bir sıkıntılı. Çıkarmak mesele. Dolayısıyla şöyle bir aparat gerekiyor. Onu da sizlere paylaşayım. Belki araştıran vardır, soran soruşturan vardır. Bakın şu şekilde takıyoruz. Buraları komple sökeceğiz. Sebebi de şuradan bir yağ kaçağı var. Onu bir kontrol edeceğiz. O-ringini değiştireceğiz gerekirse. Bakın şöyle biraz asılmanız gerekiyor. Şöyle kameramı vereyim. Biraz zorlayacak bizi. Çünkü sert bunların bobinleri arkadaşlar. Şöyle takıyoruz. Bakın. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde çıkartıyoruz. Aynı şekilde diğerini de aynı şekilde çıkartıyoruz. Bu şekilde yaparsak hem bobinimizin kenarları zarar görmez. Bizler de tornavida kullanıyorduk yani açık konuşayım. Çünkü aparatı zar zor bulduk ve temin ettik. Geleli de 2 ay 3 ay oldu ama işte sizlere paylaşmam bu zamana nasipmiş. Ve ek olarak şarj dinamosu vesaire takılacak. Şarj dinamonun kasnağı değişip o şekilde takılacak. Termostatlarımızı bağladık. Çift termostat. Arkadaşlar FSI'larda şu kafalar değişiyor ama bunun riskine girmeyin. Çünkü plastik aksam da zamanla çürüyor ki size yedek su bidonunu da paylaşacağım. Bir saniye. Onu paylaşmadan geçmeyeceğiz. EGR'ye ilaç sıktım, biraz bekliyor. Bakın şu gördüğünüz bidon aracımızın orijinali. Bununla Şununla şunun arasındaki farka bakın bir. İkincisi şuralardan inceden inceden pres yerlerinden vermiş arkadaşlar. Ve uçları dahil bakın çürümüş. Bu plastik yarın bir gün kırılabilir, kopabilir. O yüzden riske girmeye hiç gerek yok artık. Değişim vakti gelmiş. Daha ne kadar idare etsin? 10-15 yaşında bir araçtan bahsediyoruz ve hani Volkswagen'i kötülüyor bazı yorumcular ama inanın kalitesi mükemmel arkadaşlar. Biz bu aracı yapıyoruz diye değil. Bakın yedek su bidonunu bile orijinal. Çoğu parça orijinal. Zincir aynı şekilde. Onu da paylaştım. Ve termostatlardan bahsediyordum. Termostatlar ayrı kafalar satılıyor ama o şekilde değiştirmeyin. Tek olarak komple alın. Plastikle beraber direkt montajını yapın. Siz de rahat edin. Bir de önemli hususlardan bir tanesi gördüğünüz hararet müşürü. Daha önce buranın şeyi kırıkmış. Sökerken de kırıktı arkadaşlar. Sabit bir şekilde duruyor ve burayı da bantladım. Tesisatta herhangi bir problem olmasın diye. Yavaş yavaş gevriyor tesisatlar. Müşürlerimiz VAG grubunda çok önemli. Özellikle benzinli gruplarda ve eski modellerde. Yani bu hararet müşüründen dolayı aracın geç çalıştığı bile oluyor. Ve çoğu araç gerçi hararet müşürü olsun, işte fan müşürü olsun, bunlardan bilgiyi tam alamazsa yakıt verimliliği bile olmuyor. Yani yükseliyor. Aracın çalışması bile değişiyor arkadaşlar. Bazı araçlarda dış sıcaklık sensörü eğer tam görevini yerine getirmiyorsa aracın fanını bile durduramıyorsunuz. O yüzden soğutma sıvı sistemiyle alakalı olan sensörlerimiz vesaire çok önemli. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle VAG grubunun benzinli araçlarında bu müşürlerimiz çok önemli rol oynuyor. Termostatı paylaştım, bunları paylaştım. Şu eksantrik arka kapakların onikleri değişti. Orijinalleri burada. Bunları takmıyoruz. Setimizin içinden çıktı Liqui Moly. Pardon, özür dilerim. İnanın içinden çıktı oniklerimizi taktık. Ve ayrı olarak sizlere şunu da paylaşmam gerekiyor. Bu araç benzinli bir araç ama şu içerideki kurumu paylaşmam gerekiyor. Bu kurumu da görmenizi sağlıyorum şu an. Elimden geldiği kadar. Ben de bir yandan bakıyorum ve yani diyeceksiniz ki ya ustam bu ne? Benzinli araçta bu olur mu? Oluyor arkadaşlar. EGR'yi de ilaca yatırdım. Hem EGR hem boru temizlensin. Güzel bir, dediğim gibi yani işçilik olsun, bakım olsun, araç eski konforuna kavuşacak. Termostatları taktık. Bunları bir ilaçlayacağım. EGR'yi takacağız. Buraları toparlayacağız. Geride ne kaldı? Alt taraflarla ilgili işlemlerimiz kaldı. Zincir yağlayıcı aynı şekilde yarın sabah yapacağız. V kayış kiti komple aynı şekilde yapılacak. Ve bir tane daha işlemimiz var. O da tampon işlemi. Onu sökeceğiz. Radyatörümüz değişecek. Yani elimden geldiği kadar sizlere paylaşacağım.
Yarın sabah buraları bir sökeriz ve sizlere yağ kaçağını net bir şekilde paylaşırım. O-ringini aynı şekilde paylaşırım. Biraz yorulduk. Bugün yoğun geçti. O yüzden konuşurken bile biraz zorlanıyorum. Saat de gecikiyor arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bunu da aynı şekilde ilacı sıkıyoruz ve yarın sabah görüşmek üzere. EGR Valve aynı şekilde termostat montajımızı gerçekleştirdik. Kelepçelerimiz, tesisatlarımız şu an yerli yerinde. Son kontrolleri yine de yapıyoruz. İhmal etmiyoruz ve antifriz şanzıman üstüne biraz akmış, onları en son temizleyeceğiz. Ve söylemekte fayda var. Araçlarınız 10-15 yaşında ise ve 100.000 kilometrenin üstünde ise arkadaşlar, şanzıman yağ soğutucu, aynı şekilde motor yağ soğutucu, bunları değiştirmekte fayda var ileriye dönük. Çünkü bunlarla ilgili bir arıza olduğu zaman sistem komple tıkanabiliyor. Şöyle ki soğutucudan dolayı şanzıman yağı su sistemine gidebilir. Aynı şekilde motor yağı da ve sistemde çalışan o-ring, conta, işte atıyorum kauçuk ne varsa hepsini bollaştırıyor ve yarın bir gün uğraşan sizler oluyorsunuz arkadaşlar. Bunlar önemli. Onu da sizlere paylaşma gereği duydum. Ve aracımızın şu an yağ kaçağı ile ilgili işlemlerini yapıyoruz. Bobinleri, tesisatları, buradaki plastiğimizi komple söktük ve yağ kaçağı gördüğünüz gibi buradan komple yayılmış ve buradan aşağı doğru inmiş şu bölümden. Sebebi de iki tane sensörümüz. Bir tane eksantrik okuyucu. Bunda problem yok. Bununla ilgili yağ kaçağı yok ama ben şunun için söktüm. Onu da paylaşayım. Bakın burada şu kısma dikkat edin. Hatta bir tane bez alabilirsem temiz. Evet, burada varmış. Onu sizlere paylaşacağım. Şimdi sensörümüzü şöyle sildiğimizde şuradaki mıknatısları görebilirsiniz. Okuyucuların üstünde mıknatıs oluyor arkadaşlar. Bakın siliyorum. Evet, gördüğünüz gibi bakın. Burası silindi. Şurada bir parça kaldı. Şöyle hatta bakın çekiyor. Motor yağında çapak vesaire varsa okuyucular çekebiliyor arkadaşlar. Özellikle rektifiye sonrasında bunların da temizlenmesinde fayda var. Ben şimdi şöyle bir temizleyeyim. Hemen görebilirsiniz. Bakın şurada bir tane çapak gördünüz. Bunlar da verimli okuyucu görevini görmezse aracınızda geç çalışma, işte performans düşüklüğü hepsi olabiliyor. Bu mıknatıslar arada bir sökülüp temizlenirse yüzeyi, okuyucu kısımları gayet güzel bir sürüş olur ve rahat edersiniz. Bunu temizleyeceğiz, sizlere paylaşmak istedim. Onun için söktüm. Bunda bir yağ kaçağımız yok. O rengi sağlam. Asıl yağ kaçıran Gördüğünüz gibi o-ringimiz burada. Solenoid valfimiz ve şu o-ring şu an dokunduğumda tırnağımı değdiriyorum. Kemik gibi olmuş arkadaşlar. Dolayısıyla buradan sızan yağ devam ediyor bu şekilde ilerleyerek aşağı doğru süzülüyor. Şimdi buraya bir o-ring ayarlayacağız. O-ringin ölçüsüne bakacağım. Bunları temizleyeceğiz. Bunu da temizleyeceğiz ve takacağız. Burayı da yıkayacağız. Sonrasında sensörlerimizi taktık, o-ringlerini değiştirdik ve temizliğimizi de yaptık. 4 adet bez tıkadık gördüğünüz gibi bujilerin olduğu bölüme ve buraları temizledik. Aynı şekilde temizlik yaparken kelebek boğazını da kapatıyoruz. Bunlar önemli hususlar. Bizler yapıyoruz diye reklam yapmıyorum arkadaşlar. Ola ki böyle bir işlem yaparsanız tedbiriniz olsun, dikkat edin diye sizlere paylaşıyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ve bugünlük bu kadar yeter. Günlerden cumartesi ve mesaiyi bitirdik. Pazartesi günü Allah'ın izniyle buradaki plastiğimizi takacağız. Şu bölümdeki plastiğimizi. Bujiler, bobinler takılacak ve alt tarafta V kayış kitini komple değiştireceğiz. Aynı şekilde bu araçta yapacağımız diğer bir işlem. Ön radyatörü değiştireceğiz. Onun için tampon sökülüyor. Videoyu kaçırmayın. Sizlere paylaşayım. Daha önce hasar almış bir araç ve panelle ilgili işlemler yapılmış. Burada bir tane civatamız eksik. Hatta panel büyük ihtimal yan sanayi. Civatanın gördüğünüz gibi yuvası karşılamıyor bile. Zaten civatası da yok üstünde. Bir tane üstte var bakın. Ondan sonra devam ediyoruz. Bakın burada var ama boşta. Meşhur civatamız. Yani bu tamponun üstüne takan ustamız herhalde buralar daha görünmez diye yarım mı bırakmış veya takmamış mı bilemiyorum. Arkadaşlar kimsenin işini kötülemiyoruz ama yani bunları da paylaşmasak kim neyi nereden bilecek? Bunlar önemli. Bakın aracın gördüğünüz gibi farın civatası. Aynı şekilde burası içeri gömülmüş. Sizlere yakın zamanda kendi aracımla da bir video çekeceğim. Onun da detaylarını sizlere paylaşacağım. Aracımla hasarla ilgili işlem oldu. Serviste toparlattırdık ama nasıl toparlandı hepsini sizlere paylaşacağım. Bizler de sizler gibi aynı sıkıntıları yaşıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi plastik boşta, yani farımızın alt plastiğin civatası. Bu araçta neler yaptık? Zincir ağı bakımı yaptık. Termostat değişimi, aynı şekilde şarj dinamo kasnağı değişimi ve V kayış kiti değişimi. Birazdan onları yapacağız. Birinci parti yani birinci bölüm videosunda bütün detaylara ulaşabilirsiniz bu araçla ilgili. Şimdi tamponu niye söktük? Öndeki paneli komple sökeceğiz ve aracımızın su radyatörünü değiştireceğiz arkadaşlar. Panelimizde de hasar var büyük ihtimal. Daha önce de zaten bu araç hasar almış. Hasarı da nereden görebiliyoruz? Bakın şu farımızın ayaklarına baktığınızda net bir şekilde görebiliyorsunuz. Buralarda silikon işlemleri mevcut gördüğünüz gibi. Zaten kendini belli ediyor. Orijinal bir araçta bunlar olmaz arkadaşlar. Daha önce işlem görmüş bu araç.
Şeytan ayrıntıda gizli bakın. Akıllı civata. Aleykümselam. Evet, tamponumuzu söktük. Şimdi yapacağımız işlemi de hemen paylaşayım. Sonra bu paneli, şu paneli gördüğünüz gibi komple alacağız. Şu plastiği, şu demiri alacağız. Klima radyatörünü bir kenara alacağız. Klima gazını kaçırmadan elimizden geldiği kadar. Su radyatörünü değiştireceğiz arkadaşlar. Su radyatörü için bunları sökmemiz gerekiyor. Çünkü ayakları vesaire hep burada. Duruma göre sizlere bilgiyi paylaşacağım. Ne şekilde söküyoruz, nasıl söküyoruz onunla ilgili. Şimdi şu kısmı paylaşayım, sonra devam edelim. Bakın şarj dinamo kasnağını taktık. Şarj dinamamızın yüzeyini temizleyebildiğim kadar temizledim. Aynı şekilde devir daim kasnağı ve devir daim pompamız komple. Krank kasnağımız buralar tamam. Şimdi V kayış gergisini takacağız. Normal AVR gergiyi takacağız ve V kayışla ilgili sistemimiz komple yenilenmiş olacak. Şarj dinamo kasnağı da aynı şekilde değişti. Şarj dinamo kasnağı setin içinde gelmiyor. Seti de sizlere paylaşayım. Setimiz burada. Geçenki Golf'te de paylaşmıştım. Bakın. Bu şekilde sizlere paylaşayım. Burada bir adet V kayış gergimiz var. Komple orijinal Litens. Kapıyı açalım da onun altını takalım. V kayışımız arkadaşlar. Kutunun içinden çıkıyor. Ve aynı şekilde burada bir adet de AVR rulmanımız var. Şöyle çıkartabilirsem. Evet. Komple setimiz rulman, kayış, gergi, aynı şekilde şarj dinamo, kasnağı. Bu şekilde İNA V kayış kiti, İNA aynı şekilde zincir kiti komple bu araca Made in Germany. Orijinal İNA biliyorsunuz üretimde. Febi Swag gibi aynı. Şimdi işlemleri tek tek sizlerle elimden geldiği kadar paylaşacağım. Başlıyoruz arkadaşlar. İlk önce burayı bir toplayalım. Sonra aracın paneline geçelim sizlerle beraber. Radyatör sökme işlemlerimiz devam ediyor. Aracımızın V kayış kitini komple taktık. Şöyle sizlere paylaşayım. Alt taraftan da en son görüntüyü vereceğim. İşlemlerimizin çoğu bitti arkadaşlar. Sadece radyatörümüzü taktıktan sonra aracın motor yağını koyacağız. Motor suyunu aynı şekilde, yani antifrizimizi koyacağız ve aracımızın işlemlerini yavaş yavaş tamamlayacağız. Şöyle fanımızı ilk olarak paylaşayım. Fanı bir kenara aldım. Bakın. Bu fanlar da Volkswagen grubunda. Bir tanesi klima fanı, bir tanesi normal fanımız arkadaşlar. Şu kısımları paylaşayım bakın. Şurada bir kırık var.
Şurada bir kırığımız var. Bunlar fanın balansını etkiliyor arkadaşlar. Aynı şekilde bir yerde daha vardı. Şurada bakın gördüğünüz gibi. Fanlarımızda boşluk olduğu zaman bakın boşluk var. Bunda da aynı şekilde döndüğü zaman zaten fan açtığı zaman dışarıdan belli oluyor. Balanslı bir şekilde dönüyor. Bunlar önemli arkadaşlar. Bunlara da her zaman dikkat etmemiz gerekiyor. Aracın kaputunu açarak bunları net bir şekilde görebiliyorsunuz. Şimdi fanımızı bir kaldıralım, kenara koyalım. Aracın üst tarafını sizlere paylaşayım. Paneli biraz geri aldık, tam sökmedik. Biliyorsunuz panelle ilgili daha önce biraz sıkıntılar yaşanmış. O yüzden tam sökmedik. Buradaki kilit cıvatamız dahil. Bakın şurada bir tane cıvatamız var. O bile yok. Yani eksik. Zaten burada hiç cıvata takılmamış gördüğünüz gibi. Bayağı bir eksik var bu panelimizde. Bizler de biraz geri aldık. Buradan fanımızı söktük. Davlumbazı komple ve radyatörü buradan çıkarttık. Biraz geri almadan çıkartmanız biraz zor arkadaşlar. Yani bu paneli biraz geri almadan çıkartmanız zor. Buradaki klima borusunu vesaire sökmeniz gerekiyor. Bizler sökmedik. Çünkü aracın gazı da dışarı kaçmasın. Ayrıyetten bir klima gazı da eklenmesin diye bu şekilde çalışma yaptık. Klima radyatörümüz üstte kaldı. Gördüğünüz gibi biraz ileriye doğru aldık. Burada cıvatalar var. 4 adet. Bunlardan ayırmanız gerekiyor. Aracın radyatörüne bağlanıyor zaten. Bu ön taraf yani klima radyatörü. Aynı şekilde ön tampon demirini alıyoruz. Ve aracın şu an üstündeki orijinal radyatörü bir inceleyelim. Hem de radyatörü şöyle göstermişken sizlere bir konu hakkında bilgi vereceğim. Biliyorsunuz araçlarda pas temizliği yapıyoruz. Yani motor sistemindeki pas temizliyoruz. Aynı şekilde soğutucudan dolayı aracın motor sistemine yağ karışıyor. Dolayısıyla arkadaşlar peteklerimizin kanalları gördüğünüz gibi şöyle çizgi halinde bakın. Şu ilerleyenlerin hepsi radyatörümüzün kanalları. Yani su buralardan dolaşıyor bu şekilde. Bir yerden giriyor, bir yerden çıkıyor zaten, giriş çıkış belli. Ve dolayısıyla şunu belirtmek istiyorum. İçerideki pas işte antifrizden dolayı bir zaman zaman çözülüyor. Veya işte atıyorum içerideki birikmiş soğutucudan dolayı yağ bu petek kanallarından temizlenip dışarı çıkması çok zor. Çünkü çok ince gördüğünüz gibi. Bunlarla ilgili çalışma yaparken en çok bizi zorlayan bu radyatör kısımları. Aynı şekilde kalorifer peteği, aynı şekilde bunun gibi dizaynı kalorifer peteğinin aynı. Bizleri dediğim gibi en çok zorlayan olaylar şu petek sistemi. Çünkü buradan pasın işte yağın çıkması ciddi derecede zor. Aracın şu anda orijinalini söktük biz. Burada zaten Volkswagen logosunu vesaire görebiliyoruz. Radyatörümüz alttaki petek kanalından yani şu bölümden kaçırıyor. Hasarımız olmamış daha doğrusu daha önce ama bu kanaldan yani kazan tarafının diplerinden kaçırıyor arkadaşlar. Yeni takacağımız radyatörümüz komple mahle takacağız beher.
Gördüğünüz gibi kanallarımız vesaire gayet net. Bunların şu gözenekleri dolduğu zaman yani rüzgar alıyor arkadaşlar. Ama ilk rüzgarı alan burada bu araçta klima radyatörü. Buralarda mesela çok dolu olduğu zaman soğutmayı da tam yapamıyor yazın özellikle mesela klimalarda. Yeni radyatörümüz şöyle sizlere paylaşayım. Üstünde o-ringleri vesaire hepsi gelmiş. Zımba gibi. Bunu takacağız. Yeni antifrizimizi koyacağız. Aracın motor su sistemi ile alakalı birçok parçayı yeniledik. İşte yedek su bidonumuz, termostat, devir daim. Araç soğutma verimliliği motor olarak bayağı bir üst seviyeye çıkacak. Zaten zincir bakımını da yaptık. Aracımızın sentesi de gayet güzel. İşlemlere geçiyoruz. Radyatörümüzü takalım. Panelimizi yerine oturtalım. Sonrasında sizlerle beraber devam edeceğiz. V kayışını da alttan paylaşacağım arkadaşlar. Burayı da tamamladık. Dört dörtlük. Bakalım aracımızın marşından sonra müşterimizin memnuniyeti nasıl olacak? Sizlere de elimden geldiği kadar paylaşacağım. İşlemlerimiz devam ediyor. Su radyatörünü taktık arkadaşlar. Şöyle sizlere paylaşayım. Fanımız da aynı şekilde takıldı. Paneli tam toparlamadık. İlk olarak aracın marşına basacağız, bir kontrol edeceğiz. Sonrasında en son tampon vesaire toplanacak. Bir fan açtıktan sonra farlarımız da zaten takılacak. Antifrizimizi doldurduk. Mis gibi gördüğünüz gibi. Ve motor yağımızı dolduracağız. 504-507 Poseidon kullanacağız arkadaşlar. Şöyle kameramı veriyorum. Normalde 3.70 civarı yağ alıyor ama bu sefer 4'e kadar yaklaşabilir. Çünkü sistemi bir nebze boşalttık. Vanus vesaire. Şimdi bir dolduralım bakalım. Evet, yağımızı dolduruyoruz. Özel hunimizde arkadaşlar. Yağımızı dolduracağız. Marşa basacağız. Sonrasında genel kontrolleri gerçekleştireceğiz. Bakalım ilk marşta zincirimiz vesaire nasıl olacak? Zaten zinciri yağlamıştık biliyorsunuz. Özel bir sıvı ile. İlk çalıştırmada herhangi bir zarar görmeyecek arkadaşlar. Fazla doldurmayalım çünkü buradan taşabilir. Aparatımız ne kadar da verimli olsa fazla basınçtan dolayı kenarlardan sızdırabiliyor. Marşta görüşürüz arkadaşlar. Passat aracımızın marşına bastık. Maşallah makinamız, motorumuz çok güzel çalışıyor. Aracımızın fan açmasını, aynı şekilde termostat açmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Tüm kontrolleri lifte gerçekleştiriyoruz. Sonrasında test sürüşümüz var. Aracımızda herhangi bir problem olmazsa aracımızı teslim edeceğiz. Ve ek olarak bu araca su hortumu da değiştirdik. Onu da paylaşayım sizlere. Bakın şu gördüğünüz, şöyle seyyaramı koyayım. Şu gördüğünüz boruyu komple değiştirdik. Şuraya kadar ek, bir de aşağı doğru ilerliyor arkadaşlar. Bunun da değişimini yaptık. Şöyle kontrollerimi yapayım.
Sebebi de daha önce hortum kavis almış bu panelden dolayı ve hortum kelepçe ellerinde maalesef arkadaşlar bombe yapmış. Dolayısıyla riske girmemek adına hortumumuzu değiştirdik. Şimdi şuraları bir kurutacağız. Buralara antifriz akmış. Kontrolleri ben gerçekleştireceğim. Sizlere paylaşmak istedim. Aynı şekilde aracımızın V kayış kitinin değişimi ile alakalı kilometre yazdım. Hem de zinciri de buradan takip edebiliriz. Zincir setlerinin içinde kilometre bilgileri, yani böyle bir kağıdımız vesaire çıkmıyor. Hemen şöyle ilerleyelim. <clears throat> İna zincir seti, aynı şekilde İna V kayış kiti, hortumumuz. Bakın hortumun şu bölümlerine dikkat edin. Buralar şişmiş. Şurada bir problem var. Hortumun ipi gözüküyor arkadaşlar. Riski sıfıra indiriyoruz. Termostatımız ve kayış kitimizin zaten kutusu. Tüm malzemelerimiz burada. Şunları da eklemeyi unutmayalım. Bakın tezgahın altında V kayış gergisi. Devir daim bu araca ait. Aynı şekilde bir tane de avere rulman. Hepsi bu araca ait arkadaşlar. Makinamız çalışıyor. Kontrolleri gerçekleştiriyor. Sonrasında test sürüşümüzü yapacağız. Herhangi bir problem olmazsa bugün teslim edeceğiz aracımızı. Yol testindeyiz değerli dostlar. Antifriz kontrollerimizi gerçekleştirdik ve şu an otobandayız. Dönüşe geçtik. Dükkanımıza döndüğümüzde son kontrolleri yapacağız ve bugün aracı alt üst yıkamaya göndereceğiz sanayiye arkadaşlar. Her zaman bahsediyorum videolarımızda. Motor alttan üstten aynı şekilde şasenin komple altları, aracın dışı vesaire komple yıkattırıyoruz sağlıklı bir şekilde. Hararetimizi de kontrol ediyoruz. Normal şartlarda bakın şöyle yaklaştırayım. Bu şekilde otobanda seyir halinde gittiğimizde bu hararet bir düşüyordu bir çıkıyordu. Şu an herhangi bir kıpırdama dahil yok. Aracın termostatı açtı. Fanını kontrol ettik aynı şekilde. Su hortumumuz ek olarak sonradan değişti. Yaklaşık 180.000 kilometrede araç. Ve bu zincir seti detaylı bir şekilde yağ bakımı olursa arkadaşlar çok uzun yıllar, uzun kilometreler müşterimiz kullanabilir. Dükkana geçtiğimizde polen filtresini değiştireceğiz. Yağ bakım kartını asacağız ve periyodik bakımı sıfırlayacağız arkadaşlar. Şu an herhangi bir problemimiz yok çok şükür. Sadece dükkana geçtiğimizde bir yağ kaçak kontrolü yapacağız. Sonrasında yıkamaya yollayacağız aracımızı. Geldiğinde sizlere lifte kaldırıp paylaşabilirim. Net bir şekilde sağını, solunu, altını, üstünü. Ne şekilde yıkanmış, ne olmuş. Sizler de görebilirsiniz. Yapılan temizliği, işçiliği arkadaşlar. Birazdan yol testimiz bitiyor.
Yol testinden geldik. Şu an motor su seviyemiz gayet güzel, başarılı. Birazdan soğumaya alacağız ve bekleyeceğiz arkadaşlar. Sizlere diğer bir aracı paylaşmak istiyorum. Araç çıkıyor. Araç çıkıyor. Bu aracımız da bizlere Tekirdağ'dan geldi. Bunun da videosunu sizlere paylaşacağım. Bakın bu yedek su bidonunun haline bakın. Bir de bizim taktığımız yedek su bidonunun haline bakın arkadaşlar. Durum bu kadar net. Gördüğünüz gibi bu aracın yedek su bidonu artık kenarından patlamış, kaçırıyor maalesef. Bunun da videosu sizlerle olacak. Passat aracımızı şu an dinlendiriyoruz. Su seviyesini tekrar kontrol ettiğimizde aracı yıkamaya yollayacağız. Yıkamadan geldikten sonra sizlere de paylaşacağım. Böylelikle videomuzun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Passat aracımız motor yıkama işleminden geldi arkadaşlar. Şöyle sizlere paylaşayım. Makinamız çalışıyor ve ıslak yerleri vardı. Onları da kuruttum. Şimdi aracımız lifte de biraz çalışsın, son kontrolleri yapacağız. Bugün aracımızı veya yarın duruma göre teslim edeceğiz arkadaşlar. Motorumuz vesaire güzel yıkanmış. Bir de alt tarafı sizlerle beraber görelim. Evet. Makinamız burada. Ve kartelimizin durumu. Herhangi bir yağ kaçağımız yok çok şükür. Evet. Genel olarak şöyle bir alt tarafını sizlere paylaşayım. Güzel bir şekilde yıkanmış. Bakın. Şu atmosferi paylaşayım. Buralardan dahil belli oluyor. Komple arkaya kadar yıkaması yapılmış. Makinamız güzel bir şekilde çalışıyor. Son kontrolleri yine yapıyoruz. Herhangi bir yağ kaçağımız, su kaçağımız yok. Her şey gayet güzel çok şükür. Bu aracımızı da sağ salim müşterimize teslim edeceğiz arkadaşlar. Bizden bu kadar. Elimizden geleni yaptık. Şöyle arka tarafa doğru ilerleyelim.
Arka tarafta da aynı şekilde yıkama yapılmış. Çok güzel. Arkadaşımızın da eline sağlık. Değerli dostlar, Passat videosundan, Passat aracımızdan sizlere saygılar, sevgiler sunuyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Herkese selamlar, saygılar, sevgiler.